Kayseri milletvekilleri yeterli seviyede mi?
Ya yok, hiçbir yeterli değil. altı yüz de yeterli değil ya.
Neden yeterli seviyede değiller?
Hepsi kukla kukla el kaldırıyor, başka yok.
Peki Kayseri milletvekillerinin isimlerini biliyor musunuz?
Şaban ne diyor ya? Bir şey, Çopuroğlu, iki, Baki Esu, İsmail Özdemir, orada İsmail Tamer, Mustafa Elitaş, bunların hiçbiri yeterli değil arkadaş.
Çopuroğlu, Şaban. Peki halkla ilişkiler ve faaliyetler konusunda nasıl buluyorsunuz saydıklarınızı?
Hangisini? Hiç bulmuyorum hiç.
Olası bir erken Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi ben gene buna vereceğim. Niye desem başka yok.
Cumhurbaşkanlığında AK Parti, milletvekilliğinde
Evet. Milletvekili vermem.
hangi partiye verirsiniz peki?
Bakalım bir. Çünkü Cumhurbaşkanı öyle Coşkun'u şeye, Özer'ine idare edecek bir kimse yok. İsmi şeye, ne o şey, İstanbul Belediye Başkanı idare edemez Türkiye'yi. Benim şunu seviyorum, bu adamın Avrupa'ya karşı dik durduğu. Bana maaş vermesin, hastanemi kuvvetleştirsin.
Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan sizi duyuyor olsa ona ne söylemek isterdiniz burada?
Ben buradan başarıların devamını dilerim.
Peki, teşekkürler.
Çünkü bana önemli, bana
Teşekkür ederiz.